Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gelecek olan Brawl Pass'i göstereceğim. Gördüğünüz gibi Brawl Pass'in kademeleri hala aynı gördüğünüz gibi. Oo, bakın çok güzel. Başlığını hiç görmemiştim böyle olduğunu. Ama birazcık bug var bende şu anda. Ha yok, tamam. Bu arada arkadaşlar, elmasın kaç olacağını bilmiyorum. Daha gelmemiş. Gördüğünüz gibi Brawl Pass'in ilkinde Süper Brock'un yeni kostümü var. Alta bakalım öncelikle. Alt aynı gibi zaten, evet. Bu sefer arkadaşlar farklı olarak 70'e kadar çıkıyor Brawl Pass. Gördüğünüz gibi ve şimdi ise arkadaşlar Brawl Pass'e bakalım. Gördüğünüz gibi ilk de yeni şey var. Burada yeni Spike'ın atkısı. Mega kutu, altın böyle gidiyor. Ve 30'da Surge gelecek. Sonra arkadaşlar 70'te Mega Şövalye Surge. Arkadaşlar yine gösteriyorum şöyle 249 kademe. Böyle açılıyor. Çok güzel bence. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar şöyle yeniden Brawl Pass alalım. Böyle. Güzel. Evet. İstediğiniz yerden Brawl Pass açmaya başlayabilirsiniz. Şu anda Nos Brawl Stars'ta olduğum için bazı şeyler açılmıyor. İstediğiniz yerden açabilirsiniz. Şöyle. Yine başta göstereyim çünkü başlık harika görünüyor. Gerçekten çok güzel bence. Ay neyse. Arkadaşlar videom bu kadarıydı. Diğer videomu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abimin kanalı KSNL'ye de abone olup bütün videolarına like atmayı unutmayın. Bana abone olan ve bütün videolarıma like atan herkese abone oluyorum ve videolarımı like atıyorum. Eğer videosu yoksa sadece abone oluyorum. Evet, bu kadardı. Görüşürüz.